Arkadaşlar merhaba, on beş Haziran iki bin yirmi iki hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu videoda Şeker Yatırım'ın günlük bülteninden bazı notları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Günlük bültende Borsa İstanbul ile ilgili arkadaşlar, dün ile ilgili güne pozitif başlangıç yapan BIST yüz endeksi gün içinde dalgalı seyrini devam ettirirken günü yüzde sıfır nokta sıfır beş düşüşle iki bin beş yüz sekizde tamamladı. Bankacılık endeksi yüzde iki düşüşle negatif ayrıştı. Yurt dışı borsalar F E D kararı öncesi tepki yükselişi denemesi gerçekleştirse de başarılı olamadı ve majör borsalar düşüşüne devam etti. Bu akşam açıklanacak F E D faiz kararı öncesi yetmiş beş baz puanlık faiz artışı yüzde doksan üzeri olasılıkla fiyatlanmaya başlarken F E D'in yetmiş beş baz puanlık artış yapması ve şahin mesajlar vermesi durumunda piyasalardaki satış baskısı devam edebilir. Aksine elli baz puanlık faiz artışı ve F E D'in kısmen güvercin mesajlar vermesi durumunda borsalarda güçlü tepki yükselişleri oluşması beklenir. V I X endeksi otuz iki seviyesinde seyrederken endeksin otuz altı seviyesi üzerine yönelmesi A B D borsalarında satışların derinleşeceğine işaret edecektir. BIST yurt dışına göre daha güçlü görünüm sergilese de dalgalanmaya devam ediyor. Yurt dışı borsalarda toparlanma yaşanması durumunda BIST'te de güçlü tepki yükselişi oluşabileceğini düşünüyoruz. Bununla beraber kurlardaki yükseliş eğiliminin devam etmesi ve enflasyon endeksli yeni bir ürün çıkabileceği beklentisi kısa vadede BIST üzerinde negatif baskıyı oluşturmaya devam edebilir. C D S'ler sekiz yüz yetmişli seviyelerde sekiz yüz otuzlu seviyelere gerilese de yüksek seyrini devam ettiriyor. Piyasaların gözü bu akşam açıklanacak F E D faiz kararında olacak. F E D kararı öncesi piyasalarda dalgalı seyrinde devam etmesi beklenmektedir. VİOP otuz endeksi akşam seansını sınırlı artıyla kapatırken A B D ve Almanya vadelileri BIST kapanışına göre yataya yakın sınırlı negatif seyrediyor. Asya borsalarında Çin hariç genel olarak satıcılı seyir devam ediyor. Endeksin güne pozitif eğilimle başlaması beklenirken tepki yükselişleri oluşsa da zayıf kalması ve dalgalı zayıf seyrini devam ettirmesi beklenmektedir diye belirtilmiş arkadaşlar. Burada en fazla yükselen ve en çok düşen hisseler listelenmiş arkadaşlar. İdeas dün yüzde on yükselmiş. R S G yüzde on yükselmiş. Masar Zorlu Holding yüzde on yükselmiş. Megap yüzde on yükselmiş. Merit de yüzde dokuz nokta dokuz yükselmiş. Hacimlere baktığımızda Türk Hava Yolları, Sasa, Ereğli, Şişe ve Kardemir olarak sıralanmış arkadaşlar. Ve raporun sonunda şöyle bir çekince notu var. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ve risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi Beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Şeker Yatırım'ın günlük bültenindeki bazı notları sizlerle de paylaşmak istedim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.